Jantlara fısıldayan adamdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir janta fısıldıyoruz. Bu jant ne mi? BMW 335ci jantı. Hazır olun. Başlıyoruz. BMW 335ci jantı daha önce Türkiye'ye 16, 17, 18 ve 19 aplikasyonlarda satışa sunuldu. İthal olarak. Şu anda yerli olarak 18 ve 19 olarak üretimi var. 18 ve 19 olarak şu anda Türkiye'de satışta. 335ci jant. BMW'nin tek bir kasasına olan 335ci jant. Neden tek bir kasasına demekteki kastım şu. Bu arabanın gerçekten altına koyabileceğiniz tek bir tane jant var. O da bu jant. Bir arabada bir jant ne kadar harika durabilirse bu jant da 335 araçta mükemmel, enfes, harika duruyor. Evet sevgili arkadaşlar, BMW 335ci jantı şu anda elimde görmüş olduğunuz jant 18 inç boyutunda. 18 inçte ön arka, ön 8, arka 9 offset olarak geliyor. Önün ET'si 33 ET, arkanın ET'si 37 ET olarak şu anda satışta. 5x120 bijon aralığına sahip, yani BMW'nin orijinal bijon aralığı. BMW 2018'den sonra bijon aralıklarını değiştirdi. 5x112'ye döndü. 5x120 bijon aralığından 5x112'ye döndü. 335ci jantında da sadece 5x120 olarak bulabilirsiniz. Genişlik olarak dediğim gibi 9 ve 8 olarak arkalar 9, önler 8 offset olarak çıkıyor. Yani arkalar biraz daha geniş, önler bir tık daha dar olarak satışta. Bu jantta sadece ve sadece silver rengi mevcut. Neden silver rengi mevcut? Gerçekten de bugün beyaz bir arabaya taksanız da, siyah bir arabaya taksanız da, gri bir arabaya taksanız da gerçekten bu jant kendini o arabalarda renkle beraber belli edebilecek bir jant. Neden belli edebilecek diye soracak olursanız ben şöyle düşünüyorum. Bu konu hakkında tamamen kendi yorumum ve şahsi yorumumdur bu.
5 kollu bir jant, 5 kollu bir jantın bir arabada renginin bence hiçbir önemi yok. 5 kollu bir jant takıyorsanız aracınız hangi renk olursa olsun bu jant gerçekten kendini geniş aralıklara sahip olduğu için tamamen gösterebilecek bir jant. Neden gösteriyor? İçeride biliyorsunuz kaliperlerle beraber harika bir uyum sergiliyor. Harika bir uyumdaki kastım ne? Direktman aradaki boşluklar kaliperi otomatikman size yansıtıyor. Kaliperle beraber enfes harika bir görünüm sağlıyor. Zaten 335 araçlarda bu jant tek geçiyorum. Hani başka bir jant mı taksak acaba diye kafanızdan geçiyorsa tamamen o algıyı siliyoruz ve mükemmel olan BMW 335 C jantını takıyoruz. Neden bu jant? Israrla söylüyorum. Neden bu jant? Ya gerçekten alın takın abi ya. Yapmayın böyle şey ya. Yani hani başka bir jant asla ve asla o arabaya düşünülemez de takılamaz da. Bu jantı alın. Arabayı böyle hafif basacaksınız. Çok hafif. Çok hafif. Arkalar pres. Önler de hafif pres. Ve mükemmel bir uyum içinde yakalama sergilersiniz. Aracınıza bir bakan bir daha uf, mükemmel, harika diyebilir der. Diyebilir değil, der. Açık ve net der yani. Gerçekten arabaya bak, bak, bak. Üf, yılan, harika, mükemmel gibi bir algı yaratabilirsiniz aracınızda. Bu jantta anlatmak istediğim birkaç nokta var. Buralarında delikler var. Diyeceksiniz ki ya abi bu delikler ne işe yarıyor? Bu delikler neden var? Bu delikler gerçekten bana soracak olursanız jantın bir parçası gibi duruyor. Şu delikleri şöyle kapattığımız zaman da jantta çok farklı bir görünüm katıyor. Bu farklı bir görünüm de kötü bir görsellik oluşturuyor işin açıkçası jantta. Jantta zaten kalın kol çizgileri var ve bu kalın kol çizgileri şöyle anlatayım. Şöyle dönüyor. Yani kolu şöyle döndürdüğünüzü düşün. Şöyle bir eğim sergiliyor. Bu eğimle beraber uyumu yakalamış oluyor jant. Kolları kalın dedik. Ön yüzeyi bazı yerlerde düz, düz olan yerlerden inceliyor ve oval bir şekle bürünüyor. Bu oval bir şekilde BMW'lerdeki o 335 kasalardaki uyumu mükemmel yakalıyor. Yani nasıl arka stoplarla beraber harika bir uyum yakalıyor. Özellikle yani arka stoplarıyla ve öndeki farlarla beraber mükemmel bir uyum içine giriyor. Yani hani şöyle anlatayım. Bir tane böyle kolu yakalarsınız. Kolda mükemmel bir uyum yakalar. Yani baştan sona kadar harika bir uyum içinde. Mesela kolda ne işte aksesuar takmışsınız. Aksesuar ne bileklik. Bu bilekliklerle beraber kol mükemmel bir uyum yakalıyor. Bu da araçta aynı şeyi aslında anlatıyor. Aracın ön farlarıyla beraber uzanan çizgi, yan lastikler, jantlar ve aracın arka stoplarıyla beraber mükemmelliyetçilik yaratıyor. Benim diyeceklerim bu jantla alakalı bu kadar. Eğer siz de bir dahaki videomuzda hangi janta fısıldamamızı istiyorsanız mutlaka Burak Kaan Genç Instagram kanalı üzerinden bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Burak Kaan Genç Instagram hesabından bizlere yazabilirsiniz. İşte haftaya ben bu jantı fısıldamanızı istiyorum deyip size şu zamana fısıldayabiliriz bu janta diye size zaman verebiliriz. Size vakit söyleyebiliriz. Gönül rahatlığıyla yazabilirsiniz. Arka planda çalışan sevgili çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve özellikle sponsorumuz olan Gizem Otomotiv her zaman yanımızda olduğu için, her zaman bizi sonsuz desteklediği için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Jantlarla kalın.
Jungle.